Durdu. Arkadaşlar kendimi gösteriyordum tam da. Gelin bakalım hayalime. Hmm, burası sizin eviniz mi? Aa, istediğim gibi dolaşabiliyorum. Hmm. Nasıl taşınacaksınız? Hadi taşının hemen. Alıyorum. Kaç liradır acaba? Kaç mı lira? bin dokuz yüz doksan dokuz bin bir saat sonra. O kadar. Oğlum çanta. Oğlumu satsam olur mu? O kadar parayı nereden bulayım ya? Geldim anne. Buyurun paranız. <laughs> Kızım evi sattık. Biz hemen eşyalarımızı alıp gelelim. Geçiyorsun oğlum şuraya. Anne ya. Neden uğraşıyoruz ki? Şunu çekelim arkadaşlar. Neler oluyor? Taşınıyor musunuz? Telefonu almam gerek. Ay tablet alsam ne olacak? Alo. Gelin taşınıyoruz. Lütfen gelin, lütfen gelin. Acil. Arkadaşlar otobüsün badanın altında olduğu için onu almaya uğraşmak istemedim. Tamamdır. Getirdik. Tamam mı? Kızım hadi eşyalarını topla. <laughs> Baba ya. Of ya. Kızım tamam. Şunu da alalım. Kızım ben kendi eşyalarımı alacağım. Baba taşınmasak olmaz mı? Kızım. Bartusun. Tamam aldım ben bunu. Kızım hadi sen de eşyalarını al git de. Kızım sadece dört hakkın var. Baba ya ben dört hakkımla yapamam. Kızım dur ben sana valizini getireyim. Al bakalım kızım. Bunlar senin eşyaların. Baba bu çok küçük ya. Üf. Hmm. Gideyim bakayım başka neyim varmış. Hmm, neyim var? Hayır atkım ve bunu almam gerek. Şunu. Şunlar en sevdiğim şeyler. Büyüyünce giyeceğim ben bu elbiseyi.
Bunlar baba. Kızım kaç oldu ya? Bu kadar şey alamazsın. Baba dört oldu yemin ederim. Tamam o zaman kızım. Arkadaşlar dört diye saydım da. Kızım hadi gidiyoruz artık. Baba ya. Aa, evet. Hadi herkes eşyalarını alsın. Benim beş hakkım var, anladınız mı? Temizlik aletini almasak da olur. Şunu şuraya bırakayım arkadaşlar ya. İçinde ne kalmış? Hadi. Hadi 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 hadi. Bu ne be? İki dakika versinler bari. Çantamın içinde zaten benim her şeyim. Tamam, benim her şeyim çantamın içinde. Hadi kızım. Gel, son dakikamız. Anne ya, arabaya bak kocaman. Biz neden bu kadar her şeyi aldık ki? Kızım işte hadi. Üf anne üf üf. Kızım en büyük şey de senin valizindi ya. Paramız burada, yeni ev al- alabileceğiz. Yanımıza para da aldım. Ben de aldım. Bu da sizin yedek çantanızdı. Sizlere taşınan herkese yeni bir şey veririz. Buyurun. Bakayım içinde neler var. Aa kızım bu senin oyuncağın olabilir. Ve ve son. Mutlu son. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Okullar açılınca mutlu kalın.